Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, birkaç ders içerisinde inşallah Teala biiznillah oruç ibadetlerin hakkında bazı dersler, fıkhi dersler birlikte göreceğiz. Bu akşamlık size oruç ibadeti ve faydaları hakkında dersimizi hazırladık. İnşallah Allah Teala bize size en güzel bir şekilde bu dersi anlatmayı ve okumayı nasip eylesin. Sizlere de anlamayı ve uygulamayı cümlemize nasip eylesin İnşallah. Dersimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizin başlığı da oruç ibadeti ve orucun faydaları. İlk önce oruç nedir? Oruç sözlükte bir şeyden uzaklaşmak, bir şeye karşı kendini tutmak demektir. Şer'i bir terim olarak oruç, tutmaya ehil olan kimselerin niyet ederek ikinci fecirden itibaren güneşin batışına kadar orucu bozan şeylerden korunmalarıdır. Yani oruç belli bir süreyle yeme, içme, ilaç kullanma veya cinsel isteklerden uzak durmaktır. Orucun Arapçası savm veya sıyamdır. Rüknü, midenin ve cinsel organların istek ve şehvetlerinden kendini korumaktır. Kısaca orucun anlamı budur. Orucun zamanı ile ilgili fecrin doğuşundan güneşin batışına kadar geçen süredir. Gündüz ve gecenin teşekkül etmediği bölgelerde oruç zamanı buralara en yakın olan ve gece ile gündüzün teş- teşekkül ettiği bölgeler esas alınarak belirlenir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in El-Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayetinde mealen şöyle buyurmaktadırlar. Sabah vakti beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar yiyiniz içiniz.
Bu ayetteki hayt yani iplik kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır. Bununla gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığı arasındaki sınır kastedilmiştir. İbni Abdilber, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Bilal gece vakti ezan okur, İbni Ümmi Mektum'un ezanına kadar yiyin içiniz hadisi hakkında şöyle der. Bu hadis Buhari'de, Müslim'de ve Tirmiz'de rivayet edilmiştir. Bu hadiste bu hadis hakkında şöyle der. Bu hadis beyaz ipliğin sabah vakti olduğuna delildir. Çünkü sahur vakti ancak sabah vaktinden önce olur. Bilal sahur için, İbni Ümmi Mektum ise sabah namazı için ezan okuyordu. Orucun dini, ruhi, sosyal, sağlık, ekonomik ve pedagojik bakım, bakımlarından pek çok faydaları vardır. Oruç Allah'a itaat ve ibadettir. Kişiye sınırsız sevap kazandırır. Çünkü oruç yalnız Allah içindir. Allah'ın keremi ise sınırsızdır. Bununla Reyyan denilen ve yalnız oruçlular oruçlulara ayrılmış bulunan özel kapıdan cennete girme hakkı elde edilmiş olur. Oruç bir yıldan öbür yıla kadar iş, işlenen küçük günahlara kefarettir. Oruç, Allah'ın emirlerine uymak ve yasaklarından sakınmaktan itibar, ibaret bulunan takvaya sebep olur. Allah Teala şöyle buyurur. Ey iman edenler! Takva üzere olasınız diye sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç tutmak farz kılınmıştır. Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayeti. Oruç bir yıl yorulan insan bedenini dinlendirir ve ona sağlık kazandırır. Allah'ın elçisi oruç tutun, sıhhat bulun buyurmuştur. Oruç nefisle cihat, şehvet ve nefsani arzuları kırmada bir kalkandır.
Bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle evlenme imkanı bulunmayan gençlere orucu tavsiye ederek şöyle buyurmuşlardır. Ey gençler topluluğu! Sizden evlenmeye gücü yetenler evlensin. Çünkü evlenmek gözü daha muhafaza eder. İffeti daha fazla korur. Evlenmeye gücü yetmeyenler oruç tutsun. Çünkü oruç bir kalkandır. Bu hadiste Buhari, Ebu Davud, Nesai ve İbn-i Mace rivayet etmişlerdir. İbnül Hümmam Fethül Kadir kitabında orucun birçok faydaları sebebiyle meşru kılındığını belirttikten sonra bunlardan en önemli üç tanesini zikreder. Birinci, nefsi emmare oruçla sükunet bulur. Nefsin harama karşı şehveti kırılır. Onun için şöyle denilmiştir. Nefis acıkınca bütün azalar doyar. Nefis doyunca bütün azalar acıkır. İkinci, oruç yoksullara karşı şefkatli ve merhametli olmayı öğretir. Çünkü nefis açlığın acısını tadınca yoksulların halinden anlar ve yapacağı yardımlarla Allah katında güzel bir karşılığa ulaşır. Üçüncü ise oruçlu yoksulların katlandıkları güçlükleri bizzat yaşar ve onların sıkıntılarını daha iyi kavrar. Bu da onların problemlerine, sorunlarına eğilmeye ve çözüm aramaya sevk eder. Kişi böylece Allah nezdinde derece kazandırır. Değerli Müslümanlar, bu akşamlık fıkıh dersimizin sonuna geldik. Allah Teala hepimiz bu derslerden faydalanmayı nasip eylesin. Hepimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.